Herkese merhaba. Elimde beş tane taş görüyorsunuz. Çocukluğumuzda keyifle, zevkle oynadığımız oyunlardan biriydi beş taş oyunu. Şimdiki çocuklar çok bilmiyorlar. İçinde aslında matematiği de barındıran bir şeydir beş taş oyunu. Birer, ikişer, üçer elinizde toplamaya çalışıyorsunuz. Önce birler. Birbirine değdirmemek önemli. İsterseniz tek elinizle toplayabilirsiniz. İsterseniz diğer elinize koyabilirsiniz. Daha zoru tek elde toplamaktır. Birler birer birer aldık. Şimdi ikişer, iki tane yan yana olanı seçeceğim. Birini aldım. Aynı anda istersem zorlaştırmak için tek elimi alıyorum. İsterseniz diğer elinizi bırakabilirsiniz. Şimdi üç taşı aynı anda almaya çalışacağım ve amacım diğer taşlara değdirmemek. Eğer değerse yanarsınız ve karşı tarafa geçer. Ah. Böyle yaptığımda yanmış oluyorum ve diğer tarafa geçiyor. Dörtler, dördünü aldım. Beşler de e, hepsini birer birer tek elimle yine topluyorum. Köprü var. Bu şekilde yapıyorum. Karşıdaki oyuncu bir taşı seçiyor ve ben o taşa değdirmemeye, değdirmeden köprüden geçirmeye çalışıyorum. Diyelim ki bunu seçti. Ben şunu aldım ve diğerlerini geçirmeye çalışıyorum. Üç hamlede. Daha da zorlaştırmak isterseniz kuralları tek hamlede geçirmek gerekiyor. En son puanlamada isterseniz iki elinizle, isterseniz tek elinizle ne kadar taşı toplarsınız. Bu kolay. Şöyle de yapabilirsiniz. <laughs> Düştü. Bir daha yapalım. Üçünü aynı anda avucumun içine alacağım.